Kur'an öyle bir kitaptır ki 1400 yıl öncesinden bizlere birçok gerçekleri haber vermiştir. Zamanla teknolojinin gelişmesiyle birlikte Kur'an'da bahsedilen birçok detay keşfedilmeye başlanmıştır. Allah'ın varlığına işaret eden bu buluşları düşündüğümüzde bile ne büyük bir yaratıcı olduğunu kavrayabiliriz. Kainatın kendi kendine oluştuğunu iddia edenlerin tezlerinin çok basit örneklerle anlatıldığının ispatlarını yine bu videomuzda sizlere anlatacağız. Kur'an'ın her ayeti mucize olduğundan bunların hepsini bilmek mümkün değil. Fakat bazı mucizeler çok nettir. Kıyamet Suresi 3-4. ayetlerde şöyle buyurulmakta. İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, bir araya getiririz. Parmak uçlarına dair gücümüz yeter. Şöyle düşünelim. Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan insanların parmak uçlarındaki o parmak izleri o zaman keşfedilmemişti. Ne anlama geldiği bilinmiyordu. Ama Kur'an'da bundan bahsedilmişti o zaman. 1856 yılında Jenkinson adında bir İngiliz parmak uçlarındaki çizgilerin her insanda farklı olduğunu keşfetti. Aslında bu var olan bir şeydi. Sadece yeni tespit edildi. 1856 yılına kadar insanlar parmak ucunun önemli özelliğinden haberdar değillerdi. Tarih boyunca yaşamış tüm insanların parmak ucunun anlaşılmasıyla parmak ucunun adeta bir kimlik kartı olduğunun farkına varıldı. Parmak ucu öyle bir kimlik kartıdır ki aynı yumurta ikizlerinden bile farklıdır. Bu kimlik kartı asla sahtekarlık kabul etmez. Elimizi herhangi bir eşyaya değdirdiğimizde parmak izimiz oraya çıkar. Günümüzde zaten birçok suçlu bu şekilde tespit edilebiliyor. Parmak uçlarımızdaki deriler yansa bile, hatta yaşlansak bile, vücudumuzun şekli değişse dahi değişmeyen şey parmaklarımızdaki o parmak izleridir. 2 santimetre karelik bir alanda milyarlarca değişik desen vardır. Silinmez çizgiler halinde mühür gibi yaratıcımız tarafından vücudumuza işlenmiş. Kur'an'ın indirdiği dönemde parmak ucu çok önemsiz bir detaydı belki. Çünkü insanlar bunu bilmiyorlardı. Ayette insanı tekrar yaratacak olan Allah'ın parmak ucunun rastgele bir nokta değil, önemli bir detay olduğunu Kur'an bizlere anlatıyor. Bu ayetin temel işaretlerinden biri parmak uçlarımızdaki izlerin özelliğidir ve ayetin diğer bir işareti vücudumuzun her yerinde olduğu gibi parmak uçlarımızda vücudumuzun tüm özelliklerinin kodlu olması anlamına geliyor. Böylece vücudumuzun parmak ucu gibi önemsiz gözüken bir noktasından vücudumuzun yeniden yaratılabileceğine de işaret etmektedir.
Parmak ucunun burada örnek verilmesinin sebebi nedir? Parmak ucunun vücudun geri kalan bölümüne göre daha basit ve değersiz kabul edilmesi anlamı mı çıkar? İnsanın en basit görünen parmak ucu bile DNA'sıyla aslında öyle bir bilgi bankasıdır ki, insanın sırf bu noktası baz alınarak bile vücudun yeniden yaratılacağını çok net kavrayabiliriz. Gelin ayete bir daha bakalım. Allahü Teala şöyle buyuruyor. İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, bir araya getiririz. Parmak uçlarını dahi düzenlemeye gücümüz yeter. Bu ayette Allah öldükten sonra diriltmeye kadir olduğunu, parmakları düzenleme fiilini örnek vererek bizlere gösteriyor. Parmak uçlarını düzenlemek son derece kudret isteyen bir fiil. Bu çok zor bir fiil de olsa birkaç santimetre karelik bir alanda milyarlarca değişik şekiller yaratmaktadır. Demek ki parmak ucu sıradan bir şey değil ve mucizevi bir yapıya sahip. İşte gördüğünüz gibi tekniğin olmadığı, bilimin olmadığı zamanlarda Allah bize bunu bildiriyor ve teknoloji geliştikten sonra parmak uçlarındaki o sır ortaya çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de yine şöyle buyurulmaktadır. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onun genişleticisiyiz. Evrenin daima genişlemekte olduğuysa bugün bilim dünyasının kabul ettiği tam bir gerçektir. Kur'an'daki mucizeler, astronomi biliminin henüz gelişmemiş olduğu bir dönemde evrenin yaratılışından Kur'an-ı Kerim'de çok açık bir şekilde bahsediliyor. Allah yine Rahman suresinde şöyle buyuruyor. İki denizi birbirine kavuşturmak üzere salıvermiştir. Aralarında bir engel vardır. Birbirlerine geçip karışmazlar. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'de denizlerin birbirine kavuşmadığı anlatılıyor. Daha sonra bilim insanları bunu da keşfediyorlar. İşte bu hayranlık uyandıran olay 20. yüzyılda Cebeli Tarık Boğazı'nda Atlas Okyanusu'nun ve Akdeniz'in yoğunluk ve tuzluluk oranlarının çok farklı olması nedeniyle karışmadığı, aralarında bir su perdesinin bulunduğu Fransız deniz bilimci tarafından kanıtlanmıştır. Yine bir başka örnekte tatlı su kaynaklarının denize döküldüğü Haliç ve deltalarda görülür. Eğer tatlı ve tuzlu su birbirine karışsaydı neredeyse bütün deniz canlılarının ölümüne neden olurdu. Kur'an'da yine şöyle buyurulmaktadır. İki denizi birbirine salıveren Allah'tır. İşte şu susuzluğu gideren tatlı bir su, diğeri de tuzlu ve acı bir sudur. Aralarına ise Allah birbirlerinin sınırlarını aşmaktan alıkoyan bir engel koymuştur. Yine bir başka mucize, Firavun'un ölüm hadisesi.
Firavun, son yıllarda tespit edilen ve en dikkat çeken mucizelerden biri Kur'an'da bize aktarılmaktadır. Firavun'un ölüm hadisesi. Hz. Musa Firavun'u kainatın yaratıcısı Allah'a ibadete davet etmiştir. Firavun ise büyük bir kibir ve gafletle kendisinden büyük bir güç olamayacağına inanmıştır. Bu nedenle Allah, Firavun'un insanlara ibret olması için cesedini çürütmemiştir. İşte cezasını böyle vermiştir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle bahsediyor. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun da askerleriyle birlikte zulmetmek ve saldırmak üzere derhal onları takibe koyuldu. Nihayet boğulmak üzereyken İsrailoğullarının iman ettiğinden başka hiçbir ilah olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Biz de bugün bedenini arkandan geleceklere ibret olmak için kurtaracağız. Çünkü insanlardan birçoğu ayetlerimizden gerçekten habersizdir. Evet, Firavun'un 3000 yıldır bozulmamış cesedi 20. yüzyılda arkeologlar tarafından secde eder vaziyette bulundu ve günümüzde dünyaca ünlü British Museum'da sergilenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de gün, yev kelimesi 365 defa geçiyor. Bildiğiniz gibi dünyanın güneş etrafında tam bir kez dönüşü 365 gün sürmektedir. Kur'an'da 365 defa gün, yev kelimesinin geçiyor olması çok önemlidir. Dünya yörüngesi hakkında bize yüzyıllar öncesinden bilgi veriyor. Kısacası dünya ile güneş arasında 365 günlük astronomik döngü Kur'an'da açık bir şekilde bizlere anlatılıyor. Kamer Ay suresinde yine bir mucize anlatılmaktadır. Bu surede Ay ile dünya arasındaki harflerin uzunluk oranı uzaydaki ay-dünya mesafesine işaret etmektedir. Kamer suresinin içerisinde sadece bir yerde dünya Mars kelimesi geçiyor. Surenin başlığı olan ay kelimesiyle dünya kelimesi arasındaki harflerin toplamı 333 adettir ve araya tam olarak 111 adet ay kelimesi sığıyor. Çünkü Arapçada kamer ay kelimesi 3 harften oluşur. Aynı şekilde dünya ile ay arasında toplam 111 adet ay vardır. Yani aradaki mesafe ay çapının toplam 111 katıdır. İşte bu bir Allah'ın mucizesi. Bir uzay haritasını incelediğiniz zaman da bunu görebilirsiniz. Ya da en temel astronomi kitaplarında da bu bilgiye rastlayabilirsiniz. Bu hesaplamada kullanılan uzaklık mesafesi ortalama mesafedir. Çünkü ayın eliptik bir yörüngesi vardır.
Kur'an'ın indirildiği dönemde ne aradaki yüz binlerce kilometrelik mesafe ne ayın çapı bilinmekteydi. Çünkü o zaman bilim yoktu. Bu açıdan bakıldığında bilgi çok önem arz etmektedir. Ayrıca Kur'an'da Ay isminde sadece bir sure var ve bu surede sadece bir yerde dünya kelimesi geçiyor. O nedenle bu önemli bulgu matematiksel açıdan tesadüf değil, önemli bir Kur'an mucizesi. Birbirine kavuşmak üzere iki denizi salıverdi. İkisi arasında bir engel vardır. Birbirlerinin sınırını geçmezler. Birbirine açılan fakat birbirine karışmayan denizlerin ayette bildirilen bu özelliği okyanus bilimciler tarafından çok yakın bir zaman önce keşfedilebildi. Yüzeysel gerilim adı verilen fiziksel bir kuvvet nedeniyle komşu denizlerin sularının karışmadığı ortaya çıktı. Denizlerin farklı yoğunluklarından kaynaklanan yüzey gerilimi adeta bir duvar gibi sularının birbirine karışmasını engellemektedir. Elbette insanların fizikten, yüzey geriliminden, okyanus biliminden haberdar olmadıkları bir devirde bu gerçeğin Kur'an'da bildirilmiş olması son derece dikkat çekicidir. Demir Kur'an'da dikkat çeken elementlerden bir başkası. Kur'an, Hadid yani Demir suresinde şöyle buyurmaktadır. Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Kelimenin yağmur ve güneş ışınları için kullanılan yükten fiziksel olarak indirilme şeklindeki anlamı dikkate alındığında ayetin çok önemli bir bilimsel mucize içerdiği görülüyor. Çünkü modern astronomik bulgular bu dünyadaki demir madeninin dış uzaylardaki yıldızlardan geldiğini ortaya koymaktadır. Gördüğünüz gibi Allah bilim ve teknolojinin olmadığı zamanlarda birçok mucizeye işaret ediyor. Belki Kur'an'ın indirdiği zamandaki insanlar bunlara bir anlam verememişlerdir. Çünkü bilmedikleri şeylerden bahsediliyor ama iman etmişlerdi. Şimdi ise bilim birçok şeyi ortaya çıkardı. Ama maalesef isyan eden insanlar var. Allah hepimizi İslam üzere yaşatıp ruhumuzu İslam üzere alsın. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.